Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynamaya devam ediyoruz.
Abi bu Ayşe Ah, abi abi Ayşe da aynısı.
Yanımda Fark kardeşim var. Evet, bu arada bir şey göstereceğim. Ha? Bir dakika. Ha. Evet, oyuncağını aldık. Göster oyuncağını Five Nights at Freddy's'in. Evet, oyuncağını da aldık gördüğünüz gibi. Neyse, hava atmak için göstermedim bunu gerçekten.
Onu bu tu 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 tu.
Hemen hazırsanız başlayalım. John Tune üçüncü geceden devam edelim. En son iki taraftan da sıkıştırmışlardı bizi hatırladığınız gibi.
Isısı dışı. Neden? Tamam.
Bir önceki bölümü izleyebilirsiniz.
Ama bu sürü onu.
Uh, hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems. Did, uh, Foxy ever repair the hallway? Probably not. I was just curious.
Puppet'ı saralım şöyle.
Uh, like I said, he was always my favorite.
Sarmazsak biliyorsunuz ne olacağını.
They tried to remake Foxy, you know? Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Foxy git.
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Yok artık.
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the mangle. Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. Uh, you know how these local stories come and go and no one means anything.
Abi hadi ama. Bir insanın üzerine bu kadar
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
gidilmez bir insanın üzerine.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Git Foxy.
Uh, our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from open until close. Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Ya.
Hayır, zamanında takmadım. Yok, ses kısıyorum. Aynen abi. Maskeyi geç taktım. Şey yapmayı unuttum ya. Alıştırma yapmayı unuttum. Biraz alıştırma yapmam lazım. Kamerayı hemen kapattıktan sonra maske takmayı. Yoksa alıştırma yapmasam benim için kötü olur. Yani evet. Gece gece uyuyamam.
Ho. İkisi desi. İkisi desi. İkisi desi, birisi desi. İkisi desi, birisi desi. İkisi desi, birisi desi.
Maşallah ne çabuk hareket ettin. Balon boy gözükmüyorsun ama görüyorum seni.
Tutu da dedi.
Foxy niye gece başı daha saat bir olmadan geliyorsun?
Ayı susu ayı.
Hayır, ben bu tilki ayı değil. Ayı e, şey Freddy.
Fidi.
Yani Security Breach oyununda iyi bir karakter de yani öbür oyunlarda ı-ı. Foxy yerine gitti.
Ama dedi.
Bir dakika, olmadı. Jumpscare yedik sen. Olmadı. Foxy. Foxy git. Git.
Afıcı fosu da.
Git Foxy. Foxy git. Foxy. Foxy. Foxy gider misin? Yok artık.
Asası bitti. Oh.
Selamun aleyküm. Çok güzel poz vermişsin.
Hadi.
Arkadaşlar böyle ekran karart karartmayın bana lütfen.
Annesi de dedi.
Çıka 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 çarpılmış çıka bu.
Tutadır, tutadır. Bu tutada bir dedir.
Ha aynen.
Tutada evet dedi so. Ha. Tutada evet dedi. Tutada evet. Tutada evet dedi.
<laughs> Aynen tuvalete ekmekle girmiş sanırım.
Ay.
Hadi.
Ayı.
Abi bakın arkadaşlar yine aynı taktik.
U.
İki taraflı iki. iki taraflı.
Ha iki tane.
Balon çocuk balon. Balon çocuk balon. Freddy nerede?
Foxy biliyorsun. Işıktan rahatsız olduğunu bildiğim için telefondaki adam söylesin eyvallah. Abi bir de sen mi çıktın başımıza ya? <laughs> Saat. Allah'ım saat altı oldu sonunda.
Saat altı.
Abi yine mi bu ses ya? Nah nah ne ya?
La la la.
Sağımıza bakalım. Bonnie selamun aleyküm kardeşim. Çıka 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 gelsene. Oğlum ne bakıyorsunuz? Ben de tipim Golden Freddy kanka ne haber? Ama ne oğlum niye bana bakıyorsunuz? Ben de ne var tipimde? Ben de Golden Freddy gibi işte biriyim ya. It's me yazdı yine. Benim. Bu benim. Minecraft'ın hikayesi dostum. Bu çok karışık.
Ay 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 ay.
Bu gece de geçelim beş oluyor. Son gece, son gece. Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz?
Okay, so uh, just to update you, uh, there's been somewhat of an investigation going on.
Bu sefer sesi kısmadan oynayacağım. Jumpscare yersek de yapacak bir şey yok.
Closed for a few days. I don't know.
Mangle maşallah sende maşallahım var ha. Direkt maşallah ya Foxy gibisin.
Entertainment denies any wrongdoing.
Abi bunlar koşu şey ödülünü alması lazım bunların.
It'll all get sorted out in a few days.
Saat bir oldu bu arada.
Things, and I'll keep you posted. Uh, just as a side note, though, uh, try to avoid eye contact with any of the animatronics behind Someone may have tampered with their facial recognition.
Şimdi Fusi
We're not sure.
Tutada epik yerde çalışır.
Hayır bunlar değil. Bak bu neyse çarpılmış ama.
Tahtada sustu.
But when they encounter
At
Balon boy nerede? Boy kısa olduğundan göremiyorum. Bir selam verseydin.
ha
İnsanlık hali selam vermek lazım gördüğümüz kişilere. Ya Foxy gider ya mısın ya? Bir git ya.
Fustu.
Çak git ya.
O sadece sustu.
Ya gözüne ışık tutuyorum bak.
Onu abuba tattı. Onu abuba tattı. Abuba.
Araba çarpmışsın oğlum.
Ha, abu, ayağında abuba tatlısı.
Araba nasıl çarpıyor?
Ababa.
Ne haber? Değişik değişik sesler çıkartıyorsun.
Orada tutudur.
Ha, bir sen eksiktin. Balon boyu yine göremiyorum.
Anne, o abuba tatlıdır.
Gözüm.
Foxy bak biliyorsun. Biliyorsun beni. Biliyorsun beni. Gözünü açık tutuyorum. Abi. Abi. Oh oh iki. İkili. İkili abi. Müzik. Müzik aletimi saralım da. Cidden mi? On game over. Maalesef arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Birinci gece e, geçemedi. Dördüncü gece geçtik. Sadece bir gece geçebildik. Üzgünüm bunun için gerçekten ama ne yapalım, on dakikadan fazla yüklenmiyor. Yüklenemiyor videolar. Ne, üz üzgünüm gerçekten bunun için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.